Taner gerçekten seninle konuşulmuyor. Gerek yok yani.
Ya Ceyda, hatanın farkındasın, bir de üstüme gelme ha. Yaptığın hatanın farkındasın, üstüme geliyorsun bir de.
Demek ki o halatı ben kesseydim oyunda ben kazanmış olacaktım, öyle mi?
Ya halat değil.
Öyle miydi? Bir dakika, öyle mi?
Senin hatan neydi biliyor musun?
Öyle mi?
Senin hatan neydi biliyor musun?
Neydi?
Sen o kutuyu taş bile bırakmayacaktın. Biz kutuyu çıkarttıktan sonra kutuyu alacaktın. İçinden çıkaracaktın ipi, poşeti.
İlk Tevfik abi eline aldı.
Tamam.
Sonra Tacmi elinden aldı.
İşte senin için almıyorsun.
Tamam ama bak.
Senin için almıyorsun. Senin görevinde o.
Sadece ben değil. Hayır bak, sadece ben değil.
Hayır, o senin görevindi.
Biz orada hepimiz bir anda bir şeye girdik. E tamam, kazandık işte, bitti olayına girdik herhalde.
Kardeşim. İpi daha önce çektik biz.
Tamam neyse Taner.
Halattan daha önce geldik.
Taner konuşmak istemiyor.
Hazineyi de daha önceden çıkarttık. O en son görev senindi.
Taner konuşmak istemiyor.
Sen geldin. Sandık görevi senin. Sandığı sen çıkartma. Ondan sonra sandığı sen... Zaten kız Taçmin elleriyle şey çekiyor, yoruluyor. Onu sen sandık görevini Taçmin'e bırakırsan. Sandık görevi senindi Ceyda. Sen çıkartacaktın. Misineyi de sen ipi de sen çıkartacaktın. Yani bir bıçağı çıkartamıyorsan senin bu Survivor'da işin ne? Bir bıçağı çıkartamıyorsan senin bu ıssız adada işin ne? Senin bu Amazon'da işin ne? Niçin geldin buraya?
Taner konuşmak istemiyor.
Ağzımı açtırma Ceyda şimdi burada.
Aa, sen ağzını açsan ne yazar ki? Sen bana ağzını açsan ne olur, açmasan ne olur?
Ceyda, yanlış anlama ama biraz ağırsın. Koş, spor yap, yürü.
Yine başladın değil mi?
Güneşleneceğine yürü.
Bunun sonucuna katlanacaksın.
Sabahtan akşama kadar Hindistan cevizini sürüyorsun böyle.
Bunun sonucuna sen katlanacaksın. Devam et.
Vücuduna Hindistan cevizi yağı sürüyorsun.
Ben bir kere gölgede oturan bir insanım. Bunu herkes görüyor. Ben güneşe vurmuyorum.
Şu anda ne yapıyorsun?
Şu an bak üstümde şortum var. Bir kere güneşlenmiyorum bile.
Spor yap biraz.
E sana ne, ben şu an yapmak istemiyorum.
Spor yap biraz. Yap biraz spor, yürü.
İstemiyorum.
Kutuyu açamamam beni gerçekten çok sinir etti biliyor musun Ceyda? Yani o oyunu hediye ettik. Resmen hediye ettin.
Benim yüzümden değil mi? Evet.
İşte hediye ettin oyunu.
Ben ettim değil mi? Tamam.
Kardeşim orada görev senin.
Bravo.
Ben sana ne dedim?
O zaman ya tamam Taner.
Eğer yapamayacaksan demedim mi? Taçmin yapsın diye.
Taner gider misin başımdan? Geri zekalı.
Taçmin yapsın demedim mi sana yapamayacaksan?
Defol git, beyinsiz. Sen çok aptal bir çocuksun.
Sen de çok geri zekalısın.
Taner bak benimle doğru konuş. Salak mısın sen ya?
Sen salak sen.
Hayrola, kendine gel, beyinsiz. Ne? Taner. Alırım, tamam mı? Anneme doğru konuş, yemin ederim çarparım seni.
<laughs>
Çok kötü yaparım.
Bir dakika, bir dakika.
Aileme bir daha sakın, sakın. Seni şaka bile olsa asla kabul etmiyorum. Taner seni çok kötü yaparım. Ayağım yandı.
Üstüme gelme.
Sen var ya, Allah belanı versin.
Üstüme gelme, üstüme gelme bak.
Yemin ediyorum.
Bayanlara el kaldırmam ona göre, üstüme gelme.
Şimdi orada duruyorum. Geldi durup dururken şey dedi. İşte senin yüzünden oyunu kaybettik diyor. Ben zaten dün oyunu kaybettikten sonra dedim ki yani bana normalde sordukları zaman da oyunu iki nedenden dolayı kaybettik. Niye dedim? Çok fazla oyun öndeyken işte yön bulmada zorlandık dedim. Bir tanesi dedim ben hemen sandık açılır açılmaz onu alıp oradan gidecektim. Kimsenin elinde bırakmamam gerekiyor. Ve ikinci hata benim olduğunu ben söyledim. Dile getirdim. Adam durup dururken geliyor hala sen hatalısın.
Yarışmayı yapamıyor, yatıyor. Güneşte yatıyor, başka bir şey yaptığı yok. Güneşte yatmasını biliyor, başka hiçbir şey yaptığı yok. 24 saat güneşte yatıyor. 24 saat güneşte yat.
Defol git, sen değil özürlüsün. Geri zekalı değilsin. Sen işte böyle aile terbiyesi almışsın, anladın mı? Senin ailen böyle sana terbiye vermiş. Seni var ya Allah'a havale ediyorum. Nasıl biliyorsan öyle yap.
Güneşte yatıyorsun 24 saat başka 24 saat yatıyorsun güneşte.
Sen var ya, seni Allah var ya öyle bir cezalandırsın ki bir daha hiç hareket edemezsin inşallah.
Yaptığın bir şey yok. Yarışmalara gelince de senin yüzünden kaybediyorsun. Ağırsın.
Defol git.
Hayatımda gördüm yani bunun kadar saçma bir yarışmacı görmedim ya. Bunun kadar saçma bir yarışmacı görmedim. Senin yüzünden duş yapamıyoruz burada artık. Ne güzel duşu kazanacaktık. Senin yüzünden duşu da kaybettik. Böyle tuzlu tuzlu yanalım senin yüzünden.
Bak bakalım bir kişi seninle konuşacak mı şimdi? Bak ben seni ne yapıyorum?
Ağır vasıta ya, ağır vasıta.
Sen görürsün.
Bir yarışmayı yapamıyor ya, bir oyunu yapamıyor ya. Olamaz ya. İnsan bir sandığı biz Nihat Doğangiller'den daha önce çıkarttık.
Sen şimdi görürsün. Esas şimdi var ya senin hayatın kaydı.
Her şey ekran karşısında.
Ben sana söylüyorum.
Nihat Doğangil'den daha önce çıkarttık. Pascal'dan, Derya'dan daha önce çıkarttık.
Sen görürsün.
Kardeşim senin görevin o sandığın içindeki şeyi almak.
Kapa çeneni. Aptal.
Var o konuşsun konuşsun.
Burası Kıbrıs veya başka bir yer değil, anladın mı? Burada sen istediğin gibi at koşturamazsın.
Çağlama yarışmayı kaybettik. Gibi değil ya. Senin yüzünden yarışma kaybediyorum.
Sen.
Ya sen bana salak dersen ben de salak derim.
Senin var ya bittin yani. Bittin. Ne?
Sen bana salak dersen ben de anana salak derim.
Sen benim annemin ağzını alamazsın ya.
O zaman sen bana salak dersen
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Senin ne sıfatın var Allah aşkına?
hayatımda gördüğüm en ağır vasıtasın. Ağır vasıtasın sen. Ağır vasıta.
Senin gibi <laughs> olacağım ama ağır olurum daha iyi.
Ağır vasıta.
Tabii.
Taner cevap verme artık yeter ya. Biraz huzur bırak.
Ya Taçmin.
Tamam lütfen ben rica ediyorum oraya git.
Kardeş kaybetmedik mi yarışmayı?
Sen dedim salaksın, geri zekalısın dedim. Onu o anlayamaz. Çünkü onun o beyni onu anlamıyor. Anlasa zaten o kelimeyi kullanmaz. Ben anladığım için bana dokundu. Sen ne diyorsun dedi. O zaman bir şey söyleyince itti beni. İttince oradan zaten yanan ateş var yani. Biz dünden yaktığımız ateşin içine düştüm ve ayağım yandı. Şu an ayağım su topladı.
Bebeğim yapma böyle.
Ağlamak istemiyorum, sinirim bozuluyor ya.
Tamam rahatla, ağla ağla rahatla, daha iyi olur. Boş ver. Boş ver.
Yok benim yüzümden olmadı. Yok sen şöylesin. Hakaret etti bana. Bana hakaret edince ben de ona hakaret ettim. Ondan sonra bana vurmaya çalıştı. İteklemeye çalıştı beni. Ben gene saygımdan dolayı bayanlara el kaldırmadım biliyorsunuz. Ama kendisi gene yanlış anladı. Gene yanlış anladı. Benim yani bu konuda diyecek hiçbir şeyim yok. Çok ayıp ediyor kendisi.